Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizinle bir müjdem var. Arkadaşlar, arkamda bir tane dört tane duvar var gördüğünüz gibi. Onları niçin koydun derseniz arkadaşlar, çok güzel hatıra olacak bir şekilde. Nasıl mı? Size hemen gösteriyorum. Buraya abone olan kişilerin adını yazacağım. Ne bileyim, mesela bana Batu abone oldu diyelim. Batu'ya öyle yazacağım. Ne bileyim Melis oldu, Melis yazacağım. Ne bileyim Furkan oldu, Furkan yazacağım. Öyle böyle. Ne bileyim Messi Ahmet oldu diye. <laughs> Tabii ki öyle yazacağım işte. Yani ne kadar abone gelirse ve abone olan kişileri yazacağım. Siz yani ben eğer zaten bildirim kısımlardan görürüm. Eğer ben görmezsem yorumlara yazarsanız ben de doğrulay- doğrulurum. Doğrularım. Konuşamadım pardon arkadaşlar, özür dilerim. İşte yazarım, böyle hatıra da olur. Böyle güzel yer de yaparız oraya. Öyle yani ileride belki çok ünlü olursam. Yani kendi adınızı görürsünüz. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bence abone olun derim. Hatıra var çünkü, hatıra. Hadi bay bay.